Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir içerikle karşınızdayım. Bugün paramızı iki katına, üç katına, dört katına, belki beş katına çıkarabileceğimiz bir fırsat içeriğinden şu an bahsediyorum. Buna nasıl karar verdim? Dün YouTube, pardon, dün Telegram kanalımızda, bir grubumuzda arkadaşımız on bin lirasını yüz bin lira yapmış sanırım bu fırsatla bahsediyordu. Bu zaten daha önceden benim bildiğim bir şeydi. iki yıldır, üç yıldır Gate borsasında uğraştığım için bu fırsatlardan haberim var arkadaşlar. Şimdi arkadaş da bunu tesadüfen yakalayınca bu fırsat videosunu da sizler için çekmek istedim arkadaşlar. Bir dikkat dinleyin. Ve gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Ben kendim bizzat bunlardan kendi bütçemi ikiye üçe katladığım oldu tabii ki. O yüzden bunu bir fırsat videosu olarak karşınızda anlatacağım. Ee, şunu da diyeyim, bu herhangi bir sponsorlu anlaşma, reklamı ya da herhangi bir reklam videosu falan değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ben e, herhangi saçma sapan tokenların reklamını falan da yapmıyorum. Kimseye de alın demiyorum. Şimdi konumuza geçecek olacak <clears throat> olursak, öncelikle bu herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kişisel görüşlerim, kişisel yaptığım e, ve bazı başarılarla sonuçlanan e, içerikleri sizlerle paylaşıyorum sadece. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, bu içerikte yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir zaten. Herkesin kendi özgür iradesi vardır. Kendi düşüncesiyle hareket edecektir. Şimdi öncelikle ben ne yapıyorum? E, bir, Gate borsasını biliyorsunuz, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu fırsatları Gate borsasında yakalayabiliyorum. Binance ya da diğer borsalarda bunu görmedim, hiç görmedim bu şekilde bir fırsat. Ama Gate borsasında olduğum sürece bu fırsatlardan yararlandım. Ne yaptım? Öncelikle Gate borsasına e, ne kadar kişi üye, ne kadar kişi varsınız bilmiyorum ama e, illaki Gate, Gate borsasında bulunmanız gerekiyor. Oraya kayıt olmanız gerekiyor. Onun da linkini aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Olmak isteyenler aşağıdan indirimli üyelikten e, yararlanabilirler. Aşağıya linkini bırakıyorum. Şimdi geçelim fırsat videosuna, e, neler olduğuna, neler yaptığıma, nasıl bu parayı ikiye üçe katladığımıza gelelim arkadaşlar. Şimdi şöyle katlıyoruz. Bir arkadaşlar, Gate borsasında e, biliyorsunuz her yer kan revan içinde, işte bu aralar e, Bitcoin bir türlü yükselmiyor. Gate borsasında öyle e, şeyler var ki e, tokenlar ya da işte coinler var arkadaşlar. Bunlar bunların içinde haftada bir dek geliyor. Haftada iki, bazen üç, bazen bir gün arayla bile denk geldiği oluyor.
Şimdi bunları yakalayıp e, fırsata çevir, bunları yakalayıp fırsata çeviriyorum. Ne yapıyorum? Gate borsasında şu e, en çok değerlenenler kısmı var arkadaşlar. E, en çok değerlenenler kısmını şöyle bir aratıyorum. Orada e, birazdan zaten bunun canlı örneğini göstereceğim arkadaşlar. E, biraz sonra bunları anlattıktan sonra uygulamalı göstereceğim. Burada arkadaşlar bu e, coinleri şöyle bir durum oluyor. Bakın bu şurası çok önemli arkadaşlar. Bitcoin kan revan içinde düşüyor diyelim. Ona rağmen enteresan bir biçimde bazı coinlerde bir çıkış söz konusu oluyor. Ee, şöyle bir çıkış bakın, e, yatay ama biraz e, yukarı meyilli oluyor. Bakın pump şeklinde değil. Şu şekilde yatay seyir etmiş ve hiç bozulmamış ve devam giden, devamlılığı arz eden bir çizgi oluşuyor böyle. Bunu yakaladığımda tamam, biraz daha şeyi alıyorum, işte dört saat diye, beş saat diye alıyorum ama pump yapmadan bir giriş yapıyorum orta kısımlarda falan. Bu gerçekten zaman geçiyor, bir saat oluyor, değerleniyor da Bitcoin düş. Şunu da önemli vurguluyorum. Bu sırada Bitcoin düşüşte ama bu coin çıkıyor arkadaşlar, tam tersine. Böyle bunlar denk gele, bakın bu Gate borsasında böyle bir, iki, üç coin denk gelebiliyor. Bunu da şunu da demek isterim. Bu o coin'in çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Bunda tutup da dalıp da işte tüm paralar buraya yatırılmaz arkadaşlar. Ben buna zaten işte paramın çok az kısmıyla giriyorum. Çünkü risk barındırıyor bu. Öyle gözü kapalı bin, bin liralar oralara, on binler, yüz binler atılmaması gerekiyor. Cüzi bir miktar atıyorum. Deneme amaçlı giriyorum ortasında. Yani şu şekilde giden bir şeyin şu hafif meyillenmesi durumunda giriyorum oradan. Bitcoin düştüğü halde bu o şekilde devam ederken giriyorum. Aradan üç saat geçiyor, değerlenmeye devam ediyor. beş saat geçiyor, devam, devam ediyor. Ve tam pump seviye ve bunlar bir de patlama noktaları oluyor arkadaşlar. Tam bu seviyede seyrederken birden aniden patlama noktasına geliyor. Tam pat o noktada satıyorum arkadaşlar. Neden o noktada satıyorum da beklemiyorum? Şimdi bir kere garanticiyim ben. O noktada al, sattığınızda paranızı alacaksınız, çekileceksiniz. Ha, o, oradan sonra yükselme devam eder mi? Edebilir arkadaşlar. Ama genelde bir e, kaldırdı mı kendisini yukarı doğru, oradan sonra bir bozulma başlıyor. Genelde gördüğüm o. Ha, bunu devam edeni de oluyor mu? Nadir arkadaşlar. Nadiren devamı da, e, devam edeni de nadiren oluyor. Ama dediğim gibi ben garantici olduğum için gerçekten e, tavsiyem, insan sizlere de tavsiyem biraz garantici olun arkadaşlar. Gözü kapalı iş yapmayın. Ben pump, pump seviyesine geldiği an orada satıyorum. Karımı alıyorum, çekiliyorum.
Şimdi bunu dün e, gece aynı bu şekilde olan bir coin denk geldi. Şimdi bunu uygulamalı, bu hangi coin'di? Bunun hangisi olduğu önemli değil. Çünkü bu coin bu sıra yükselir, sonra çakılır. Başka bir tanesi e, bu şekilde devam eder. Şimdi bu coin e, uygulamalı olarak hangisiydi, nasıl oldu? Bunu şimdi birazdan uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz direkt o videoya geçelim. Şimdi hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar size gösteriyorum. Önce bu konuyu burada konuşuyorduk zaten arkadaşlarla birlikte. Sonra e, bakın Gate borsasındayız. S S aldım arkadaşlar ben saat bir, bakın gece bir, bir buçuk civarı. E, Favor coin, Favor görüyorsunuz. Bakın benim genelde aldığım noktalar şuralar arkadaşlar. Yani şuralar değil bakın. E, pürüzsüz bir şekilde, yatay bir şekilde gidiyor. Bakın her yer kan revan içinde, düşüşler var. Bitcoin düşüyor ama enteresan bir biçimde Favor şuralardan çıkış yakalamış ve devam ediyor. Tekrar vurguluyorum, bu bu coin'in çok başarılı, iyi bir coin olduğu anlamına gelmiyor. Bu bugün bu oluyor. İşte bir üç gün sonra bir başka coin'de oluşabiliyor. Belki bir hafta sonra başka bir coin'de oluşabiliyor. Böyle avcı gibi arkadaşlar Gate borsasında bunu takip etmeniz gerekiyor. Şimdi ben şuralarda girdim. Bakın ben yine diyorum, ben şurada sattım. Ama tabii ki devam edenler de olmuştur ki ta bu daha sonra bakın saat bir otuz sekiz yukarıda görüyorsunuz. Saat bir otuz sekiz gece iki görüyorsunuz. Ee, iki buçuk artışı görüyorsunuz. Ee, devam edelim. Evet, saat üç on üç gece pump devam ediyor. Bakın Bitcoin düştüğü halde hala devam ediyor. Bakın son iyice pump yapıyor. Ee, ve bu e, gündüz de hala pump yaptı ve devam etti arkadaşlar. İyice devam etti burada. Yalnız tabii ki bakın e, şuralarda ben ben genelde şu çizgi oluşumunda şuralarda alıyorum. Yani şuradaki çukurları görüyorsunuzdur siz. Buralar oluştuğu zaman genelde almıyorum arkadaşlar. Ha tesadüftür, şeydir, bu böyle gitmiş iyice pump yapmış ama ben şu çizgi, ben şu modelde, şu çizgide gidenlerde buralarda alıyorum, buralarda satıyorum. Ha buradan sonrası risk teşkil ediyor. Genelde bir bozulma oldu mu bozulma devam ediyor. Bozulma olmadan şu şekilde görülenler benim için garanti olanlar arkadaşlar. Bunu da vurgulamak isterim sizlere. Şimdi e, dediğim gibi uygulamalı olarak gösterdim size arkadaşlar. Gate borsasında bu tip olaylar iki güne, üç güne bir, belki bir hafta, iki hafta e, süreyle karşınıza bu tip coinler çıkıyor arkadaşlar. Bunları nasıl e, bulabiliriz? Şimdi bakın onu da göstereceğim.
Gate borsasına girelim. Dediğim gibi üye olmayan arkadaşlarımız falan da varsa arkadaşlar açıklama kısmına indirimli üyelik e, e, linkini bırakıyorum. Hem üye olmayı hem e, kimlik doğrulamasını nasıl yapacağınızı hem de indirimli üyelikten yararlanmanızı sağlayacak içerik bulunmaktadır. Açıklama kısmında oradan üye olabilirsiniz. Şimdi bakın e, Favorcoin'i geçelim. Düşmüş tabii ki bakın. E, artık bir bozulmaya girdi. Bundan sonra bozulma riski yüksek artık. Yani ben buradan tekrar buna kesinlikle girmem. Bir bozulma artık oluştu. Şimdi bunu nasıl buluyoruz? Görüyorsunuz şurada Top e, Gainers var arkadaşlar. Genelde o kısma girdiğimde şöyle bir bakıyorum. İşte yüzde üç yüz altmış yedi artmış Oppo. Mesela bakıyoruz. Bakın arkadaşlar çok enteresan değil mi? Bakın. Bunları işte bu şekilde bakın bu çizgi daha öncesinde bu şekilde devam ediyor. Ben bu ortalarda bir alım yaparım. Beklerim. Bak tak tavan yaptı satarım. Bakın yine oluşmuş bir fırsat. Yine oluşmuş bir ip gibi gitmiş arkadaşlar düpdüz. Şimdi bana diyeceksiniz ki burada analiz yok, bir şey yok. Ya bu zaten şu anki sen bu, bu seviyeye yeni girmiş altcoin'lerde analiz arayamazsın zaten. Kesinlikle arayamazsın. İnsanları zaten psikolojik alımına göre bir hareket ettiği için bu çizgiler oluşuyor ve şuradaki alım e, buradaki alış baskısının iyi olduğunu gösteriyor ve stabil, düzenli olarak gittiğini gösteriyor. Bu yüzden burada bu fırsatı yakalıyorum ben. Ayrıca bakın e, şunu da vurgulamak isterim. E, mesela bunda oluşmuş, e, Fevri'de oluşmuş. E, bakalım. Bakın yine. Yine nerede girerim? Şuralarda hafif bir alım yaparım. Tavan yaptığında satarım. Ve ard arda oluşmuş üç tane var. Kimi zaman hiç olmuyor arkadaşlar. Dün üst üste birçok şey oluşmuş. Gerçekten fırsat oluşmuş yani bunlarda. Ee, başka bu şekilde buralardan aratıyorum arkadaşlar. Bakın. Ha şunlardan da bahsedeceğim. Buna girer miyim? Bakın. Burada da yatay gidişat var ama ben bu iniş çıkışta girmem arkadaşlar. Bu iniş çıkışlar çok iniş çıkış değil. Tamam, devam eden bir yükseliş olsa bile bu pürüzlü e, şekilde olanlara kesinlikle girmem. Bunun sonu e, kötüye gidiyor bazen. Bu, bunları size gösteriyorum ki nerede ne olacağını, yani e, ne yaptığımı, nasıl tam yakaladığımı siz de görün diye. Bakın buradaki gösteren iniş çıkışlar bozuyor arkadaşlar. Bu her ne kadar yükselse bile ben bunu göze alıp girmem. Şuna bakalım. Bu da çok kötü. Buna bakalım. Bakın buna da girmem ben. Şuna bakalım. Düşündürür. Yani demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Gayet net bir şekilde açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Ama bakın yatay güzel bir giriş olabilirdi. Uzun süreli de takip etmek gerekiyor tabii ki. Ee, şunu, şurada da göstereyim bakın. Şurada da göstereyim. Girilebilecek yer şurada girerdim mesela. Evet. Güzel noktalar var arkadaşlar. Yani Şimdi arkadaşlar bu fırsat videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ee, içerikle ilgili bir e, soracağınız sorular varsa lütfen yorum kısmını kullanın YouTube'dan. Ayrıca arkadaşlar şunu da çok içten söylüyorum. Lütfen e, kanala abone olup bildirimleri açın. Bakın bildirimleri açmadığınız için önünüze bu fırsat videosu da bugün mesela düşmeyecektir. O yüzden pür dikkat e, fırsat videolarını pür dikkat dinleyin. İkincisi de attığım e, fırsat videoları, bugün mesela çok büyük bir fırsat videosu attım sizlere. Bunu görmeyen binlerce arkadaş olacak şimdi belki de. O yüzden bildirimleri açın arkadaşlar. Sizin yararınıza olacaktır. Arkadaşlar bunun gibi e, dipte kalan, kimsenin anlatmadığı, e, bir şekilde e, yani reklamsız, herhangi bir çıkar doğrultusunda olmayan şeyleri sizlere dürüst bir şekilde anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.